Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> tek hesaplaşmayı kasıyoruz ve kupa kasıyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Oruçlu oruçlu. Hala şey çekiyorum yani.
I'm detecting seismic activity.
Çok susadım, neyse en azından. Hop. Enayi. Enayi. Bir. Alayım senin aklını. Enayi. Artık ses öyle mi değiştirmişler? Hiç kimse gelmesin. Bismillah diyelim. Şöyle bak kardeşim. Heh, aferin, aldık en azından. Kar alamsın. 8 yük. Tamam. Enayiler.
Triangulation rocks the nation.
Ne? 100 kredi okey. Tarayı açacağız. Gidelim. Carl'ı 15 yapıp Brock'a geçeceğim. Brock'a geçeceğim. Brock biraz, yani biraz değil, bizi bayağı zorlayabilir. Şunları alabilirsem o kadar yine belki birinci oluruz. Hop. Colt var. Tamam, Colt mesela. Tamam. Gel lan buraya. Mortis'le ben çok iyiydim ya. Bakalım nasıl. Ama neyse, ben senin peşini bırakmayacağım. Of. <laughs> Dön sen dön. Öldürürsün inşallah. Şuradan. Tamam, vurduk ama bir dalıyormuşum bir riskle. Aa, şu an ona vurmamamız lazım. Ultisi de olur. Bak. Neyse, dolsun daha iyi.
Ana. Neyse. Bu da bana dislike attı. Al sana. Göreceksin. Böyle. Neyse. En sevdiğimiz Carl. Bir 15 daha yaptık. Kaç tane 15'im var lan benim? 3, 6, 9. 15. Bu çok zorlayacak. Hadi be Burak. Buracık. Colette'im olsa o kadar rahat kasarım ki 10.000'e. Colette çok kolay, güzel güzel bir karakter. Şey de kasabiliriz. Angelina. Arkadaşlar şey videosu çekeceğim. Eskiden Brawl Stars olan ama artık olmayan. Bir sürü çok şey var. Bir sürü çok şey mi? Cümlemin içine ya. Ha. Şuradan vurmamız lazım. Senin kotuna. Sen kotuna vururum. Allah çok sıkıntı şu an. Daha söylür. Bence dalmalı. Heh.
You gotta be kidding.
You got wrecked. Rock don't stop. Move those feet to the boombox beat.
Rare.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine birinci olduk. Karl'da yaptık 15, şükürler olsun. Şu an Stu'yla kasarım. Kasmak istiyorum. Ama birine davet edeceğim. Yok, hatta etmeyeceğim. Biraz görev yapacağım şunu almak için. Poco mu? Evet, Poco. Ha, Poco. Poco'yu yapalım. Çifte mi girdim lan ben? Evet, tek. Başladı. Edgar gel buraya. Hira. Hızlı dolduruyorsun. İyi. Bir harbi Hira'ymış. Hira'ymış. Hiç yük almayacağım lan. Gel lan, yiyor mu? Daha demin dalıyordun. Ultimi açarsa mesele olursun. Gel buraya. Tamam. <laughs> Adam da bir alamıyor ha. Bak. Pusma oğlum. Şey mi basamadım hiç. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Bir.